Merhaba. Ben sen yepyeni bir ee,
Değerli izleyiciler, Galatasaray Kasımpaşa maçında neler yaşandı? Maçtan sonra hem maç öncesi bilgilerle tabii ki
evet. G T A San Andreas videosu gelmiyor çünkü ee, O G Loc görevini yapamıyorum, hiçbir görev yapamıyorum, hep başarısız oluyorum. Oğlum ama G T A San Andreas bir efsane ya. Vallahi G T A San Andreas. Az önce geçmişten günümüze G T A oyunlarını izledim. G T A bir efsane be. Rockstar bir efsane amına koyayım. Oğlum ya. Hayır abi, müthiş bir şey bu G T A. Çok duygulandım amına koyayım. Ha, park ediyor. Öldürmek de bizim adamı. Selamünaleyküm. Hadi hadi ölmezsin sen. Ölmezsin aferin. Oha, mal mısın sen? G T A bir varmış. Ama adı farklıymış. G T A bir değilmiş. iki bin birde çıkmış amına koyayım G T A üç. Araba itme gücümle arabayı ittirip. Ee, evet. Ee, evet. İlk bölümü yaparken gibi. E, evet. Aa, O G Loc almaya gidiyoruz. Ama O G Loc. Oğlum. Real gerçek gangsta mı? Ondan bir zıkkım olmaz. Hayır amına koyayım. Bok gibi bir adam. Çocuğun gerizekalı olduğunu, gerizekalı olduğunu çocuklar bile biliyor. O G Loc tam bir gerizekalı. Çocuklar bile söylüyor. O G Loc tam bir salak oğlum.
Türkiye dünya standartlarında bir akıllı telefona sahip olsun diye bir kilometre telefon henüz teslim
Ne var oğlum, yüzüncü kez yapıyorum zaten görevi. Bir, bir bok bir bir. Ananı sikeyim. Videoyu çekiyordum. Amına koyayım ama amına koyayım ben bu dünyanın. Videoyu kaydını durdurmuş. Den dan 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 dan. Amına koyayım. Amına koyayım.
<laughs> Ay. Gangsta Ninja and Embarrassing. Oğlum bak, gangsta olmak istiyorsan iş yapmayacaksın. Gangsta olmak istiyorsun. Siktir git gangsta olmak. Ama bak, gangsta olmak istiyorsan iş çalışmayacaksın. Amına kodum sana. Senin aklına koyan.
Kameralarımızı,
Komşu kutu dolu, sen kaşlar dolu dolu. Selamünaleyküm. <laughs> Ben senin daha önce hiç.
Selçuk arkadaşlarıyla Serkan Çanak, Volkan Bayarslan son kontrolleri yapıyorlar.
Wow.
Maç öncesi
Come on honey mi? Hadi balım mı? Buraya gel balım mı? Oğlum sen niye tok tok konuşuyorsun? Mal mısın? Ee, sen oradan uç bebek. Nasıl olsa buraya geleceksin. Onu çok iyi biliyorum.
Biraz önce söyledi. E, bu maçta Watford e, maçında kolay bir e, maç değildi. Seri var örneğin. Semih biliyorsunuz Cemal
O var ya beni uçurmuştu biliyor musun oradan? Bir kere durdum yanında uçurdu.
Doktorlar geceyi geçirmiş. Sabaha kadar tedavisi sürdürülen Semih büyük bir fedakarlıkla, özveriyle bu akşam Kasımpaşa maçında arkadaşlarına yalnız bırakmıyor.
Evet arkadaşlar.
Hemen bir anlatıcı an. Rakip fark etmiyor. İster dört büyüklerle olsun, ister çok çok güçlü rakiplerle olsun. Mesut sizler
Aha dedi, adam uçuruyor lan bu.
Chain. Oğlum bak öldür işte bunu burada ya. Lavuk hızlı gitmesi var ya, sikeceğim. Oğlum bak şu motorlular, motorlulara çok korkuyorum ben. İnceyi. Aslan bir çıkın önümden çıkın. Oha, bu bir hayat memat meselesi. Bunu da bu görevde yapamazsam. You over here. Bak oğlum bak seni döverim. Top top konuşma. Top top konuşma. Top oldu top. Topun torunu. Al işte ya. Şerefsize bak kaçtı. Ee, sen oradan uç bek. Ben de uçacağım. Asiktir. He bok vuruyorsun sen. Sen daha yakından vuramıyorsun amına koyayım. Oradan nasıl vuracaksın? Anca bala göte. Allah. Galatasaray acaba yenecek mi Kasımpaşa'yı? Çok merak ediyorum. Gene dört yerlerse var ya dört dörtlük bir Galatasaray diyeceğim. Takımda dalga geçeceğim ama olsun. Sikime değil ama. Kaçma. Kaçıyor. Kaçmasa bak sinsi sinsi gidip vuracaktım da onu. Hasiktir, yanlış yere girdik. Hasiktir. Jeffrey got away. Haritadan çıkamaz lan o şerefsiz. Yakalamaya kararlıyım ben o şerefsizi. O var tam şerefsiz biliyor musun? Top top konuştuğundan belli amına koyayım. Lan. Ya abla bir çekil şuradan. Korkuyorsun diye nereye kaçıyorsun? İnsan bir şey yapar. Farklı yere kaçar. Topluluğa kaçar insan. Gel gel sikeceğim sizi. Oğlum korkmuyorum lan senin arkadaşlarından. Gel gel, senin arkadaşların varmış. Oğlum bak sana shotgun'la atarım. <laughs> Uf. Ne koydum lan? Oo. Adama bildiğin koydum ha. <laughs> Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. Videoyu bitirmeyeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.
Galatasaray'da.
Şu an arkadaşlar e, videoyu durdurmayacağım. Video kendi kendine kapanacak. Ben şimdiden e, e, ben şimdiden bay bayımı söylüyorum.
İsteyecekler.
O yüzden yani. Şimdiden bay bay diyeyim de video bitecek yani. sekiz dakika olmuş. Ne kovalamacı amına koyayım. Ne kovalamacı. Burger Shot. Burger Shot'ta.
Sağ bek. Dördüncü hafta geçen sezon içinde beşinci bölümde dört karşısında tekrar olarak katıldı. Az önce
Çık.